Dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Battlefield altı yaklaşırken gündemde olan bazı konuları bu videoda sizlere paylaşacağım. Geçen günlerde Battlefield Data Miner'ı Temporyal yeni oyun modu olan Gauntlet ile ilgili bir takım sızıntı paylaştı. Bu modu nasıl oynayabileceksiniz, modun içinde hangi görevler var gibi şeyleri paylaştı. Şimdi sizlere bunu daha ayrıntılı açıklamaya çalışacağım. Bu mod Battle Royale gibimsi bir mod ve sadece squad olarak oynayabiliyorsunuz. Tam yapısını söylemek gerekirse Gauntlet takım tabanlı görev serisi modu. Oyunda dört görev var. Her görevden sonra en düşük skoru yapan takımlar eleniyor. Yani oyunda dört görev varken oyun içinde dört görev var dostlar. Normalde sekiz tane görev türü var. Siz sadece oyunda dört görev yapabiliyorsunuz. Son görevde önceden belirlenen puan hedefine ilk ulaşan takım kazanıyor. Görevlerde ne kadar iyi performans sergilerseniz Field Specs yani oyun içi özel yetenekleriniz, avantajlarınız gelişiyor. Oyun Battle Royale haritasında geçiyor. Bir nevi bu haritayı kullanıyor. Herhalde başka bir harita kullanmayacak. Warzone'da da değişik modlar vardı. Yine Battle Royale haritasında oynuyorduk yanlış hatırlamıyorsam. İlk Warzone zamanında oynamıştım ama modun ismi neydi tam olarak hatırlamıyorum. Neyse, bu modu portal üzerinden özelleştirilebilir olma ihtimali varmış ve yüksek ihtimal ücretsiz olacak. Görev başlamadan önce bilgilendirme ekranı ile birlikte özel kurallar açıklanacakmış. İlk kural, takımınız ölürse yani kimse kalmazsa anında eleniyorsunuz. İkinci kural, görevin son dakikasına kadar kazanılan puanlar iki x oluyormuş. Video başında söylemiştim, sekiz tane görev türleri var. Ama siz oyunda sadece oyun içinde yani girdiğiniz oyunda dört tane yapabileceksiniz. Görevler rastgele sırayla ve rastgele bölgelerde seçiliyor. Yani her oynanış farklı bir deneyim sunuyor. Bu görevleri şimdi tek tek sıralayacağım. Vendetta, düşman takımlarından işaretli oyuncuları öldür. Aynı zamanda takımın yüksek değerli hedef olarak hayatta kalırsa ekstra puan alıyorsun. Wreckage, bombaları al ve M COM istasyonlarını patlat. Bombayı aldığın anda sigorta geri sayım başlıyormuş. Circuit, Chain Link moduna benziyormuş. Bu mod nedir bilmiyorum dostlar. Bilenleriniz yorumda belirsin. Bölgeleri ele geçirip tutuyormuşsun. Ele geçirilen bölgeler düşmanları otomatik işaretliyormuş. Contract, hedef düşman takımları izleyip ortadan kaldırmakmış. Sadece squad deploy var. Yani takımın tamamen silinirse eleniyorsun. Heist, düşman karargahından istihbarat kasalarını çal. Kasaya taşıyan oyuncu düşman için sürekli işaretli oluyormuş. Extraction, veri disklerini bul ve dronlara teslim et. Ancak dronlar tuzaklı olabilir. Dikkat etmezsen pusuya düşebilirmişsin. Deadlock, takımınla bölgeleri ele geçirip tut. Bölünerek daha fazla bölgeyi almak daha fazla puan getiriyormuş. Ve son görevimiz de Decryption. Bulduğun işaretli beaconları güven alıp çözümle ama koşmaya başladığında süreci duruyormuş. Yani dikkatli ilerlemek lazımmış. Evet, sekiz görev türümüz bunlardı dostlar.
Enteresanlar. Yani genel olarak Gauntlet modu klasik Battlefield deneyimini Battle Royale haritasında görev bazlı bir turnuva formatıyla harmanlıyor. Takımlar sırayla görevleri yaparken zayıf olanlar eleniyor, güçlü olanlar finale kalıyor. Her görev farklı bir oyun mekaniği öne çıkarıyor. M COM, Node Capture, Squad Hunt, Intel çalma vesaire gibi. Yani sadece Battle Royale değil, çeşitli görevlerle çeşitlendirilmiş bir mini turnuva tarzı mod olarak karşımıza çıkıyor. Oyuncuların yeni Battlefield oyunundan erken soğuyup bırakmasını önlemek için böyle bir mod getiriyorlar gibi. Hem bu mod hem Battle Royale modu hem de diğer modlar ile oyunu canlı tutmaya çalışacak, çalışacaklar belli ki. Ne kadar başarılı olacaklar hep birlikte zamanla göreceğiz. Bir diğer konumuz ise pek haber değil dostlar. Reddit'te insanlar aralarında tartıştığı bir konu. Geçen günlerde Battlefield altı açık beta'yı oynadık. Fakat düşmanı görmek, ayırt etmek herkes için bir tık zor oldu. Bunu böyle yapan oyundaki filtre sisteminden kaynaklandığı düşünen oyuncu sayısı bir hayli fazla. Görüntülerden de gördüğünüz üzere Kahire ve Cebeli Tarık haritalarındaki filtreyi kaldıran oyuncular filtreli ile filtresiz haritaların karşılaştırmasını yapmışlar. Sanırım bunu edit programı üzerinden yaptılar. Oyun içinde böyle bir şey yoktu diye hatırlıyorum. Her neyse, size şunu söylemek gerekirse filtresiz olan Cebeli Tarık haritasını ben daha çok beğendiğim gibi daha böyle pürüzsüz görünüyor. Düşmanı daha iyi seçebilirmişim gibi geliyor. Filtreli harita tamamen puslu gibi. Zaten oynarken de diyordum. Haritalar hem puslu hem tozlu diye. Bir de sarımtırak renkte eklenince görüşü iyice bozuyordu. Oyuncular diyor ki filtreleri ayarlama işini bize bırakın. İsteyen istediği gibi ayarlasın ya da filtreyi kapatma açma tuşu olsun gibi istekleri vardı. Yani bana göre de olabilecek seçenekler fakat DICE yöneticileri ne düşünür bilmiyorum. Siz bu konuda ne düşünürsünüz yorumlarda belirtin. Bir de dostlar şunu da hatırlatmam gerekir. Eğer ki Battlefield altıda bedava skin istiyorsanız, bedava skin kullanmak istiyorsanız Battlefield iki bin kırk iki oynamanız lazım. Oynayıp Battle Pass'i geliştirmeniz gerekiyor. Mesela B F altı için şöyle bir skin var. Daha sonra bir tane de böyle var. Ondan sonra tank skin'i var. Bir tane daha tank skin'i var. Bir de silah skin'i var dostlar. O da şöyle bir şey. Yani bunları B F altıda kullanmak istiyorsanız B F iki bin kırk iki oynamanız lazım. Ben bayağıdır oynuyorum. Şu an yirmi beş level yaptım ve burada da sağ tarafta da haftalık görevler oluyor. Onları da yaparsanız daha fazla X P kazanabiliyorsunuz. Veya portala gelip X P sunucularına da girebilirsiniz dostlar. Bu iş başladığından beri özellikle bu sunucuda bayağı çok arttı ve bayağı da oynayan var. Yani gördüğünüz kadarıyla sunucular full dolu. Bunu da bir hatırlatmak istedim. Evet, videomuz bu kadar. Yeni Battlefield altı değişik şeylerle karşımıza gelecek. Umarım çok iyi bir çıkış yapar. on numara bir çıkış yapar da bizi üç dört sene idare ettirir. Tabi ondan sonra yeni bir Battlefield lazım olacak.
Evet kanalı Evet kanala abone olmayı unutmayınız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. İnsanlara paylaşmayı unutmayınız ki herkese ulaşabilelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.